Merhabalar efendim. Diğer konuğumu ağırladım bile. Doçent Doktor Özgür Sarıca, radyoloji uzmanı bizlerle beraber. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi meme kanserinde erken tanı ve düzenli muayenenin önemi artık son yıllarda daha da bilinmeye başladı. Çok güzel. Bu noktada tabii ki erken tanının önemine dair e, hocamızın da eklemek istedikleri, vurgulamak istedikleri varsa dinlemek isteriz.
E, valla bu tabii e, güncel ve önemli bir konu. E, ben günlük pratiğimde e, genellikle gördüğüm, yani yirmi beş yıldır ki kendi tecrübemi yansıtayım. E, konuya şöyle başlamak isterim. Türkiye'de kanser deyince tek bir hastalıkmış gibi ve sonucu da baştan belliymiş gibi algılanıyor. Dolayısıyla hastalarım diyor ki hocam ya işte kanser olduk zaten iki üç ayımız kaldı, öğrenmesek daha iyi, gelip film çektirmek istemiyorlar.
Ha.
E, bu çok yanlış bir görüş. Aslında bütün organların kanserleri birbirinden farklı seyrediyor ve tedavi başarıları da birbirinden çok farklı. Şimdi bu noktada meme kanserini konuşacak olursak, meme kanseri tedavisinde çok ciddi yol aldığımız e, bir kanser türü. E, bizi meme kanserinden ne korur? Sık sorulan sorulardan biri. Nasıl yakalanmayız?
E doğru, herkes önce tabii ki yakalanmamak ister.
Evet. E,
Hele ki ailesinde öyküsü olan kişiler.
evet. Maalesef elimizde böyle bir silah yok yakalanmamayı engelleyecek ama meme kanserinden kurtarmayı engelleyecek bir silahımız var ve çok güçlü bir silah. Dediğim gibi tedavide çok başarılıyız. Eğer erken tanıyı sağlarsak, erken tanı bu işte yüzde yüze yakın çözüm veriyor. Şimdi ee,
Erken tanı dediğiniz nokta hangi nokta oluyor?
e, aslında en erken tanıdan kastettiğimiz, e, tüm, biz bunu çok uzun yıllardır, yani altmışlı yılların sonlarından beri meme kanseri üzerinde çalışıyoruz.
Biraz ondan da bahsedelim.
Şöyle söyleyebilirim, elimizdeki görüntüleme yöntemleriyle tümörün boyutunu, yani meme kanserinin boyutunu on dört milimin altında yakalarsak, hiç öyle ot çöp tedavileri yok. Standart bilinen tedavilerle, yani bugünkü tıbbın ulaştığı tedavilerle yüz tane kanserli kadından doksan sekiz tanesi yirmi yıl ve daha fazla yaşıyor.
O çok ama çok minikten bahsediyorsunuz.
E, on beş milim çok minik değil.
Bu sadece ultra...
Bizim görüntülememizde on beş milim, nasıl söyleyeyim, ekranımın yarısı gibidir.
Ha, sizin ekranı.
Evet, bizim ekranlarımızın yarısıdır.
Ha, on beş mi?
on beş milim evet sonuçta küçük ama biz artık dört milimi, beş milimi bazen ortada tümör yokken de bulabiliyoruz. Dolayısıyla böyle bir şansımız varken bunu kullanmamak çok doğru değil.
Hmm.
Erken tanı için görüntülemelerini hastaların yaptırmasını öneririm.
E, o görüntüleme tekniklerinin e, birazcık hassasiyetinden de isterseniz şimdi bu noktada bu kadar ufaklığı görebiliyorsa biraz ondan bahsedelim.
Ee, evet, e, bahsedelim. E, ama önce şunu da söylemek isterim. E, bir e, erken tanının tek avantajı hastanın hayatının kurtulması değil. Birincisi organ kaybı olmuyor. Yani meme kaybı olmadan sadece oradan tümörü çıkartabiliyoruz. İkincisi erken teşhis edersek e, bazı tümör tipleri hariç kemoterapi almayabiliyor hasta. Yani özetle basit bir yerinden basit bir ben aldırmış gibi kurtulma şansı var. Onun için bu düzenli mamografiler çok önemli ön koşul. Şimdi dediğiniz gibi elimizdeki görüntüleme yöntemlerinin gücüne gelecek olursak, bu da çok iyi bildiğimiz veriler. Eğer ben bir hanıma sadece ultrasonla bakıyorsam, mamografi yapmadan, ultrason makinesi kullanıcıdan bağımsız o koltukta kim oturursa otursun dört ya da beş meme kanserinden bir tanesini bulamıyor. Onun için ultrasonla tarama yapmıyoruz. Bu da çok sorulan bir soru. Acaba ultrason yaptırsak yeter mi? Hayır, yetmez.
Hayır, sadece ultrason tek başına yetmez.
Heh, evet, yüzde yetmişini bulabiliyor, yetmiş beşini bulabiliyor. Ama buna bir de mamografi eklersem hmm. aynı sene, yani bir hanıma hem mamografi ile ultrasonu yaparsam bu kanser yakalama başarım yüzde seksen seksen beşlere çıkıyor. Yani yüz kanserin seksenini bulabiliyorum. Bunlara aynı sene bir de M R eklersek, yani üçünü de aynı sene yaparsak hastaya yüz kanserin doksan beş tanesini bulabiliyoruz. Ee, bu tabii çok e, büyük bir oran. E, önemli bir e, avantaj sağlıyor hastalara ve çok daha küçük de bulabiliyoruz. Yani özetle şunu demeye çalışıyorum. Maalesef elimizde harika tek hepsini bir kere de gösteren bir modalite yok.
Yok.
Üçünü birlikte kullanmak, gerektiği yerlerde kullanmak lazım.
E, peki, peki şey, eğer ultrasonda görünmüyorsa mutlaka mamografide görünüyor. Eğer mamografi çektiriyorsunuz, ultrason çektirmenize gerek yok gibi bir şey söyleyebilir misiniz? M R belki birazcık daha böyle risk altında olanlar için hani her yıl düzenli olarak yaptırın mı dersiniz?
Ee,
Çünkü mesela hep mamografi ultrason ikilisi konuşuluyor.
e, doğru. Dediğiniz gibi söyleyeceğim. M R'ı yüksek risk grubuna bırakacağız. Ama ultrason ve mamografiyi birbirine birlikte kullanımını hemen hemen çoğu zaman önereceğiz. Burada çeşitli parametreler giriyor. Onlar da profesyonel işi artık. Memenin yapısı, yani kadının memesinin yapısı da ultrasonu mamografiye ekleyip eklememek konusunda şey. Ama şunu soruyor hastalarım. Hocam sadece ultrason yaptırsak olmaz mı? Mamografi çünkü çektirmek istemiyorlar. O sıkıştırma hikayesinden. Birazdan konuşuruz belki radyasyon hikayesinden.
Hı hı.
E, maalesef ultrasonla meme kanseri taraması yapmıyoruz.
Yeterli olmuyor. Peki e, yine o zaman e, yeri gelmişken e, bu radyolojik görüntülenme sırasında hastaların e, maruz kaldığı radyasyon seviyesinden birazcık bahsedelim. Sırf bu yüzden de çekinip çektirmediğimiz ve geç evrelerde teşhis konulan kanser hastaları olabiliyor.
E, doğrudur. E, gerçekten bu çok şey, e, önemli bir konu bence. Burada bir aydınlanması lazım e, herkesin. Şimdi bakın, mamografiler bin dokuz yüz altmışlı yılların ikinci yarısında çıktı. Aslında bu radyasyon hikayesi de o günlerde çıktı. Yani meme kanseri yapıyor radyasyonun, mamografiye bağlı radyasyonun kendisi diye.
O da dendi, evet.
E, altmışlı yıllardaki bir veriyle konuşuyoruz. altmışlı yıllarda çektiğimiz mamografilerde aldığımız radyasyon miktarı çok yüksekti. Neden? Çünkü makinaların özel görüntüleme e, güçlendirici sistemleri yoktu. Standart film kullanılıyordu. Mamografi filmi değil, yani normal fotoğraf filmi kullanılıyordu.
Hmm.
Bunlar yüzünden çok yüksek radyasyon veriyorduk. Şimdi aradan elli yıl geçti.
Evet.
Sürekli makine üreticileri bize beş on yılda bir getirir yeni bir makine satarlar. En büyük iddiaları radyasyon dozu daha düşük. Yani bu doz çok düştü.
Daha düşük diye.
Şimdi verdiğimiz radyasyon dozu bir mamografide sıfır virgül iki rattır. Çok teknik şeye girmeyeyim ama bir tane çektirdiğiniz mamografiyle kanser olma riski Bu matematiksel bir hesap. Böyle bir vaka yok.
Ama bütün yıl içerisinde belki çektireceğimiz başka şeyler için de radyasyon alacak olursak eğer
Ee, e, e, ama başka radyasyonla çalışan, sürekli çektirmek zorunda olduğumuz bir yöntem yok.
bir şey yok. E güzel.
Hasta olursak evet tomografi falan çekilebilir, röntgen çekilebilir. Bunlar da radyasyonla çalışıyor. Hmm. Ama dediğim gibi her sene yapalım dediğimiz tek şey mamografi. Mamografiye bağlı potansiyel kanser yapma riski, tekrar üstüne baskılayarak vurguluyorum. Bu matematiksel bir hesaptır. Böyle bir vaka tanımlanmamıştır. Yani mamografiden kanser olduğu ispat edilmiş biri yok.
Yoktur.
Matematiksel hesabı da milyonda birdir. Nelere eşittir? Çok uzattım biliyorum ama şunu da söylemek istiyorum.
Doğru, rica ederim.
Sokakta başına bir insanın bir yılda yıldırım düşüp ölme riskine eşittir. Dolayısıyla ihmal edilebilir bir şey.
Bu kadar.
Hastalarım aklından lütfen çıkarsınlar.
Peki. Dijital mamografinin geleneksel mamografiye göre avantajları nelerdir? Şimdi böyle bir şey konuşacağız galiba, değil mi?
Ee, evet, yani görüntüleme tekniklerimiz hızla ilerliyor.
Dijital mamografi.
Dijital mamografinin e, en büyük avantajı bir kere daha az radyasyon.
Tamam.
İkincisi daha iyi görüntü. Üçüncüsü daha kısa çekim süresi. O plaka arasında sıkışma süresi kısalıyor.
Hı hı.
Diğer çok önemli bir özelliği de dijital arşiv. Şimdi burada da şunu vurgulamak istiyorum.
Hmm.
Mamografi son filmden bakılan bir şey değildir. Yani takdir edersiniz ki ben orada kocaman bir kitle aramıyorum. Öyle bir şey olursa bir hanımın eline geliyor zaten ya da doktor eliyle buluyor.
Evet.
Ben çok erken aşamada küçük bir değişiklik arıyorum. Bunun en önemli ön koşulu iki filmi yan yana koyup bakmaktır. Aynı göz iki filmi görür. Bir yıl öncekiyle bir yıl sonrakine. Bir yıl önce olmayan en ufak bir değişiklik bile bir sene sonraki, yani güncel filmde varsa o bizim için erken kanser uyarıcısı anlamına gelir. Dijital arşivler bize bunu da sağlıyor.
Bir de üç D mamografi nedir ve meme kanserinin erken tespiti için bize nasıl yardımcı olur?
Ee, bu üç D mamografi dediğimiz şey aynı zamanda tomosentez diye de geçiyor. Hastalarımız bunu sorsun artık mamografi makinesi çektirirken böyle bir yeteneği var mı makinenin diye.
Ne desinler? Ha, böyle bir yeteneğim.
üç D var mı, tomosentez var mı diye. Bunun özelliği şu, memeyi tomografi gibi dilim dilim gösterebiliyor. Yani tek film almak yerine elli altmış tane kesit alıyor ve çok daha ciddi detay görebiliyoruz. Yani konvansiyonel klasik mamografiye göre neredeyse tanı başarısını iki kata yakın arttırıyor. Daha fazla tümör buluyor. İki kat daha fazla tümör bulabiliyor.
Çok iyi. Peki radyolojide yapay zeka kullanılıyor mu? Meme kanseri tanısı konusunda nasıl destek oluyor?
Yani yapay zeka aslında tıbba ilk girdiği yerlerden bir tanesi radyolojidir. Biz bu yapay zeka destekli sistemleri yirmi yıldır kullanıyoruz, özellikle mamografide. Fakat bugünküyle farkı ne? Onlar tanımlanmış programlardı. Şimdi derin öğrenme diye bir şey var. Bunun sayesinde çok hızlı gelişiyorlar, çok e, çabuk öğreniyorlar.
Hmm.
Radyoloğun insan olmasından kaynaklanan yaptığı hata olasılığını azaltıyorlar. E, ve e, ciddi bir destek sağlıyorlar diyebilirim.
Hı hı.
Ne yapıyor yapay zeka? Aslında insanın yaptığının aynısını yapıyor. Önce bir filme bakıyor. Bir şey normal mi anormal mi onu belirliyor. Anormal bir şey görürse bunun kanser olma olasılığını bize söylüyor.
Hı hı.
Aşağı yukarı kanser olma olasılığı budur. Şimdi bir takım ek algoritmalar da gelişti. Bunlarla birlikte şöyle avantajlarımız da oluyor.
E, tümörün alt tipini görüntülemeyle tanıma yeteneği olan sistemler gelmeye başladı. Hastanın bundan sonraki sağ kalımını, tedavide hangi ilaca duyarlı olacağını söyleyebilme yeteneğinde e, algoritmalar geliştirilmeye çalışılıyor.
Hı hı. Dij- E, peki dijital e, tomosentez, yani yine üç D mamografi teknolojisinin yoğun meme dokusuna sahip hastalarda tarama hassasiyetine etkisi nasıl oluyor?
Özetle çok hızlı gidiyor. Ee, çok güzel bir konu. Ee, şöyle düşünebiliriz. Demin de verdik bu oranı. Şimdi mamografinin en başarısız olduğu yer yoğun memeler. Yoğun meme güncel olarak çok önemli bir konu haline gelmeye başladı. Bundan bahsetmek isterim.
Hı.
Yani bir hanımın memesinde üç tane doku olur. Yağ doku, bağ doku ve süt doku. Takdir edersiniz ki kanser süt dokudan çıkar. Dolayısıyla süt doku miktarı fazla olan hanımların göreceli kanser olma riski daha yüksektir.
İlk kez duyuyorum bunu. Çok şaşırdım.
Ee, yoğun meme dediğimiz şey bu. Süt doku miktarının öteki dokulara göre fazla olması. Bu yapısal bir şey.
Yani memesi, memesi büyük olan kadınların süt dokuları daha fazla mı demektir? Ya da mesela kilo
Ee, toplam hacimde değil. Yani o doku oranını düşünün.
değil. Doku oranından.
Memesi büyük ve yağdan oluşuyorsa riski yüksek değil. Ama memesi büyük ve süt dokudan oluşuyorsa evet. Ee, bu dens memelerde şu anda mamo, yani hastanın kanser riski yükseliyor. Ama mamografinin de kanser bulma yeteneği azalıyor. Ee, teknik bir şey. E, bu sebepten dolayı bu grupta mamografi yeterli değil. Hmm. Onun için tomosentez gibi o dilim görüntülemeler ekleniyor. Ultrason ekleniyor bu hastalarda. Yani gözden kaçabilecek tümörleri bulmak için ultrason yapıyoruz yıllardır.
Hı hı.
Ama şimdi elimizde çok güçlü daha silahlar var. Kontrastlı mamografiler geldi ve M R var. Bunlar da bir de damardan kontrast verdiğimiz için tümörün diğer makinelerin bize vermediği damarlanma bilgisini göstererek tümörü ayırma yeteneğimiz de var. Özellikle dens meme riski biraz daha yüksek, mamografinin başarısı daha düşük. Hastalar dens meme yapısına sahipse diğer görüntüleme yöntemleriyle desteklenmeli. Herkes kendi meme yapısını öğrenmeli.
Evet.
Evet.
Daha fazla veya yağı daha fazla, riski şöyle diye.
Yani evet.
Peki mesela diyelim meme kanseri taramasında genetik risk faktörüne de sahip aynı zamanda hastalarda görüntüleme stratejileri nasıl yapılmalı sizce?
Ee, şimdi bu bir yüksek risk grubunda görüntüleme bizim aramızda da sürekli güncelleyip tartıştığımız bir şey. Zaman içinde değişiyor. Onun için profesyonel meme merkezindeki hekimlerden bu hastaların destek almasını öneriyoruz. iki bin yirmi üçte geçen sene yaptığımız güncellemede şöyle bir şeyden bahsediyoruz. Bir kere her kadın ve özellikle bahsettiğiniz gibi yüksek risk grubunda olanlar mutlaka yirmi beş yaşlarında bir doktora muayene olup risk düzeylerini, meme kanseri açısından risk düzeylerini belirletmeliler. Şimdi bunu artık saptayabiliyoruz. Yani bir insanın yaşam boyu meme kanseri olma olasılığını hesaplayabiliyoruz.
Evet.
İnternette de bir takım software'ler var. İşte genetik profil çıkarılıyor, bazı sorular soruluyor, aile öyküsü alınıyor. Herkes kendi meme kanseri riskini öğrenmeli. yüzde yirminin üstüne çıkıyorsa yaşam boyu meme kanseri olma olasılığı, bunu yüksek risk grubu kabul ediyoruz. İşte bu kadın grubunda görüntülemede değişiklikler yaptık. Ne yapıyoruz? Normalde biliyorsunuz kırk yaşından sonra mamografiye başlıyoruz ama bu grupta yirmili otuzlu yaşlarda yılda bir M R çekmeye başlıyoruz.
Daha erken.
M R kontrolü yapıyoruz. Bunlara mamografi desteği yapalım mı yapmayalım mı kırka kadar onu da kendi içinde değerlendiriyoruz. Çok yüksek risk grubuysa evet, değilse kırka kadar mamografi eklemek için beklenebilir.
Yani ultrason mamografinin de görmediğini M R'da net bir şekilde görmüyor muyuz? O zaman mamografiye neden gerek kalıyor? Mecbursanız M R çektirecek kişiye.
Ee, şimdi mamografinin aslında tarama yöntemi olarak kullanılmasının temel mantığını sordunuz. Neden tam mamografiyle taramayı yapıyoruz? Çünkü mamografi bize öyle bir şey gösteriyor ki diğer hiçbir makine göstermiyor. Daha tümör ortada yokken, tümör kitle oluşturmamışken süt kanalının içinde küçük küçük kireç birikimleri oluyor. Biz bunları mamografiyle saptayabiliyoruz. Bize diyor ki o kireç birikimleri, ben buradan kanser olarak büyüyeceğim. Dolayısıyla ortada tümör yokken tümörün yatağını çıkarttırıyorsunuz.
Mamografinin böyle bir avantajı var.
Evet, mamografinin böyle bir özelliği var. Bu tabii hasta için yüzde yüz kür demek.
Peki
Yani ondan sonra başı ağrımıyor bu işten, meme kaybı olmuyor, şudur budur. Onun için mamografi mecburi.
mecbur. M R peki neyi gösteriyor?
Ama erken yaşta, yani yüksek risk grubunda erken yaşta M R'ı çekmemizin sebebi o yaş grubunda mamografiyi kullanmak istemememiz.
Ha, istememeniz. Peki e, meme implantı eğer bir kişide varsa, bir kadında varsa bu mamografi çektirmeye engel midir?
Bu da çok sık gelen bir soru Çağla Hanım. Ee, hastalarımız implantlıysa çektirmek istemiyorlar. İki teknik sebebi var. Birincisi daha yüksek radyasyon aldıklarına inanıyorlar. Bunu yeni makinalarımız kontrol edilebiliyor. Önce X ışınını gönderip bir test yapıyor meme kalınlığından. Dolayısıyla radyasyon dozu yükselmiyor. İkincisi de implantı sıkıştırıp patlatır mıyız diye bir şey düşünüyorlar. Öyle bir şey yok. İmplantın rüptürü öyle patlayan bir şey değildir. Zaman içinde implantın kılıfının silikonu sızdırmasıyla olan bir şeydir.
Aha.
Öyle travmatik bir şey değil.
Değildir. Peki görüntüleme eşliğinde biyopsinin avantajlarından birazcık bahsedelim. Görüntüleme yapılırken.
E, tabii adı üstünde en büyük avantajı doğru yerden biyopsi yapıyoruz. Çünkü görüyoruz. Yani biyopsi yaptığımız alanı, tümörün içine girdiğimizi görerek biyopsi yapıyoruz. Bu tabii büyük avantajlar sağlıyor. İkincisi, gördüğümüz biyopsi yaptığımız alana bir marker bırakabiliyoruz. Sonraki tedaviyi yönlendirmesi ya da doğru yerden biyopsiyi yaptığımızı teyit etmesi için ee, en büyük avantajları bunlar.
Hmm. Bu. Hamile veya emziren kadınlar için güvenli görüntülenme yöntem, görüntüleme yöntemlerini konuşalım.
Ee, tabii en, en güvenilir görüntüleme yöntemimiz biliyorsunuz gebelerde de bebeğe baktığımız ultrason. Öncelikle onunla başlarız. Sonra iş büyüyecekse alternatiflere bakarız.
Bakarsınız. Peki hocam, sohbetimize devam edeceğiz kısa bir aradan sonra. Buyurun. Hocam isterseniz son olarak kontrast madde kullanılan görüntülenme yöntemleri ne zaman tercih ediliyor sorusuyla devam edelim.
Bu da çok önemli bir konu. Birincisi yüksek risk grubunda demin bahsettiğimiz M R çekiyoruz. Orada damardan bir kontrast veriyoruz. E, ikincisi de bu demin konuştuğumuz dens memelerde kullanmaya başladık. E, çünkü dens memede tümör saklanıyor, kendini gizliyor diğer yöntemlerle. Kontrast bunu bulmamızı kolaylaştırıyor. İki tane yöntem var. Biri M R.
Hı hı.
Şimdi yeni kontrastlı mamografiler de çıktı. Yani standart bir mamografiyi damardan kontrast vererek çekebiliyoruz.
Hı hı.
Gayet başarılı sonuçlar. Kontrast maddede zararsız, yıllardır tomografilerde, röntgenlerde kullandığımız madde.
Kullanılabiliyor.
Kimsenin aklı karışmasın.
Radyoloji uzmanı Doçent Doktor Özgür Sarıca hocamız bizlerle beraberdi. Çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgiler için ve yayınımızı